Sus yürü kardeşim, ailemizi bulmaya gidiyoruz. Aradan yıllar geçti yani. Bulalım onları.
Evet evet haklısın. Gidip ailemizi bulalım artık da. Bir yavaş oğlum dur, tazı gibi koşma.
Ne yapayım oğlum, çok heyecanlandım yani. Ailemi yıllar sonra tekrar göreceğim.
Ya oğlum tamam göreceğiz de bir sakin ol yani. Allah Allah, koskoca ormanda ailemizi arıyoruz. Hala da buradalar mı, hayattalar mı onu bile bilmiyoruz.
Ağzını hayra aç, huysuz. Lütfen yani. Tabii ki de hayattalar. Benim ailem ölmez. Merak etme. Onları bulacağız şimdi. Sonra da onlarla birlikte mutlu mutlu yaşamaya devam edeceğiz. Aynı çocukluğumuzdaki gibi.
Evet doğru. Ben de anne ve babamı çok özledim. Onların yaptığı sıcak yemekleri, soğuk olsa da sıcak olan yüreklerini özledim.
Ben de huysuz. Ben de. Aile demek her şey demektir. Önce aile. Gidip ailemizi bulalım dostum.
Bakayım aşımız olmuş mu bey? Bakayım. Oh mis gibi kokuyor. Sebze aşı çok güzel olmuş. Hadi kalk gari. Yemeğimizi yiyelim.
Tamam aşkım tamam, merak etme. Geliyorum şimdi. Aha, seninle iki kişi bu mağarada yaşadık. Yaşlandık gittik.
Evet, Tepegöz'le Huysuz ne güzel çocuklardı. Çok severdim onları. Ama yok oldular. Aniden kayboldular. Canım çocuklarım. Çok özledim onları.
Ben de, ben de. Onlardan beri hiç aslında zevkle yemek yiyemiyorum. Hiçbir yemeğin tadı gelmiyor. Çünkü sofrada onlar yok. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi kim bilir nerededirler. Umarım mutludurlar.
Mutludurlar, mutludurlar. Sen canını sıkma.
Evet evet, en iyisi biz yemeğimizi yiyelim.
Hı, huysuz işte. Anne ve babam burada. İşte bulduk sonunda. Anneciğim, babacığım sizi çok özledim.
Evet be, işte anne ve babamızı bulduk. Sonunda kardeşim, sonunda. He, ne oluyor ya, bu canavarlar da ne böyle? Aşkım çabuk mağaramıza geri gir. Ben onlardan korurum seni.
Dur dur, anne baba diyorlar bunlar bize. Ne anne babası? Ne diyorsunuz siz pis canavarlar?
Anne, baba bize canavar demeyin yani. Biz sizin çocuklarınızız. Hatırlamadınız mı bizi? Ben Tepegöz, bu da Huysuz.
Evet ya, tanımadınız mı bizi? Gerçi nasıl tanıyacaksınız? O zamanlar çocuktuk. Sonra bir büyüyle lanetlendik ve canavara dönüştük.
Evet, sizi hayatta tutmak için canavara dönüşmemiz gerekiyordu yani. O yüzden de sizin karşınıza hiç çıkamadık. Çünkü utandık.
Neler diyorsunuz siz? Bizim çocuklarımız yıllar önce kayboldu. Öldü onlar. Bizi kandıramazsınız. Defolun gidin buradan.
Evet, yalan söylüyorsunuz belki de. Nereden Diyeceğiz ki?
Olamaz. Huysuz. Anne ve babam bizi tanımadı. Bizim oğlu olduğumuza inanmıyorlar.
Evet kardeşim, bizi unutmuşlar demiştim sana. Bizi öldü zannediyorlar. Bizi unutmuşlar, bitmiş artık.
Olamaz. Anne, baba, ne olur unutmayın bizi. Biz sizi çok seviyoruz yani.
Defolun gidin. Biz sizi tanımıyoruz. Yalan söylüyorsunuz, kandırıyorsunuz bizi.
Görürsünüz. Kanıtlayacağım. Oğlunuz olduğunu kanıtlayacağım. Anne, baba.
Evet evet, kanıtlayabiliriz gerçekten. Gidin buradan, defolun. Kanıtlayacak bir şey yok. Bizim çocuklarımız öldü.
Merak etme baba. Kanıtlayacağım size. Yürü huysuz, gidiyoruz. Plan yapıp geri geleceğiz.
Tamam kardeşim, hadi gidip plan yapalım.
Aşkım ya anlattıkları doğruysa ya onlar gerçekten bizim çocuklarımızsalar.
O zaman gelip kanıtlarlar. Onlara öyle körü körüne inanamayız. Yoksa kalbimizi kırıp bizi dolandırabilirler. Bu olabilir.
Evet doğru, haklısın. İşte Tepegöz ve Huysuz'dan intikam alma vakti geldi. Şapşallar peşlerinde olduğumuzu fark etmediler. Artık ailesinin yerini biliyoruz. Onları öldüreceğiz.
Bu sefer işimi tamamen bitireceğim. Onları öldüreceğim. He, ne oluyor? Siz de kimsiniz? Sizi tanıyorum bir yerden ama ama unuttum. Sanki hiç yaşanmamış gibi.
Evet ya, ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Ben sizin sonunuzum. Sizi öldürmeye geldim buraya.
Tepegöz ve Huysuz sizin çocuklarınızdı gerçekten. Şapşallar, tanımadınız değil mi? Biz de sizden ve onlardan intikam almaya geldik. Sizi öldüreceğiz. Böylelikle Tepegöz ve Huysuz'un kalbini kıracağız.
Evet, onlara en büyük zararı böyle verebiliriz. Sizi öldürerek. Hayır, olamaz canım çocuklarım. Gerçekleri söylüyorlarmış. Her şey doğruymuş. Aşkım, ne yaptık biz?
Hayır ya, hayır olamaz. Ne yaptık biz gerçekten? Her şey doğruymuş. Çocuklarımıza kavuşmak üzereymişiz. Ama bu caniler bizi öldürecek şimdi.
Tepegöz, huysuz, yardım edin. Kimse size yardımcı olamaz. İşiniz bitti.
Hadi Ork, git ve öldür onları. Hadi, ne bekliyorsun?
Doğru. Gelin buraya. İşte onları öldürdüm. İkisi de öldü. Benim görevim bitmiştir.
Aferin, doğru yaptın. Onların işini bitirdin. Şimdi hemen buradan gidelim. Tepegöz ve Huysuz bizim yaptığımızı görmesin.
Evet evet, onlar çok kocaman, çok büyük, çok güçlü. Bizi yerler valla.
Evet, hemen buradan gitmeliyiz. Yürü, onlara yem olmak istemiyorum.
İşte Kerem komiser. Ailemiz burada. Onlar her şeye... Ee, ne oluyor?
Hayır, olamaz. Ailemiz ölmüş.
Onları öldürmüşler.
Kerem komiser, seni onlara her şeyi anlat diye çağırdım. Ama onlara saldırmışlar. Nasıl olur bu, nasıl?
Hayır ya hayır, bizim kaderimiz mi bu? Neden tam ailemize kavuşacakken onları öldürdüler?
Hayır ya, olamaz, yalan söylüyorlar zannediyordum ama meğersem ailesi gerçekten de buradaymış. Ama biz gelene kadar saldırıya uğramışlar. Nasıl olmuş olabilir ya bu? Nasıl? Kim yapmış olabilir bunu?
Kerem komiser, bunu yapanı bulmamız lazım. Ona cezasını çektireceğim.
Evet, tam ailemize kavuşmuşken bizi yeniden öksüz bırakanları bulalım Kerem komiser. Onlara cezasını verelim.
Merak etmeyin. Onları bulacağız. Bunu kim yaptıysa cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecek. Ailenize bunu yapanlar cezasız kalmayacak. Evet, sadece dört şüphelimiz var. Yani Tepegöz ve ailesine sadece dört kişi saldırmış olabilir. Bu dört kişiden biri kesin suçlu. Onu bulacağım ve sizin yanınıza göndereceğim Tepegöz. Hazırsınız değil mi?
Evet, merak etme. Onu bir güzel yiyeceğiz. Görecek o.
Evet evet Kerem komiser, ona cezasını çektireceğiz.
Tamamdır, merak etmeyin. Ben suçluyu bulacağım. Sonra da sizin yanınıza göndereceğim. Hiç merak etmeyin siz. Arkadaşlar, bu dört kişi arasından sizce kimler suçludur? Yorumlara yazın bakalım. Fakir mi? Baldi öğretmen mi? Bu cadı kadın mı? Yoksa bu korkunç herif mi? Yorumlara yazın. Ayrıca bize destek olmak ve suçluyu daha hızlı bulabilmemiz için kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Tepegöz ve ailesini seven herkes kanala abone olup video like atsın. Bakalım Tepegöz ve ailesini kaç kişi seviyormuş göreceğiz. Tepegöz hepinize tek tek bakacak. Bakalım kimler seviyormuş Tepegöz'ü. Ve şimdi de suçluyu bulalım. Evet, öncelikle Baldi öğretmen. Söyle bakalım, Tepegöz'ün ailesine sen mi saldırdın? He? Söyle.
Hayır Kerem komiser, ben niye böyle bir şey yapayım? Allah Allah, Tepegöz'ün ailesine niye saldırayım ben? Orman nerede bilmem bile ben.
Tepegöz bir keresinde seni yemeye çalışmıştı. Midesine indirecekti neredeyse. Bundan dolayı ona öfkeli olup yapmış olabilirsin.
Evet, Tepegöz bir keresinde beni yemeye çalıştı. Ama biz onunla anlaştık, barıştık geri, değil mi Tepegöz?
Evet evet, biz onunla anlaştık yani. Bir daha benim oğluma kötü notlar vermeyeceğini söyledi. Ben de onu yemedim.
Ayrıca beni yemiş
Olsa bile ben böyle kötülük yapmam ki Kerem komiser. Allah Allah ya.
Tamam madem, o zaman sen değilsindir. Yapacak bir şey yok, doğru. O zaman fakir sen söyle bakayım, sen mi yaptın hı? Ben neden böyle bir şey yapayım Kerem komiser? Allah Allah ya, zaten Tepegöz de huysuz benim hayatımı kurtardı. Ben niye böyle bir şey yapayım? Yani evet haklısın, onlar senin hayatını kurtardı. Ama Tepegöz zamanında senin evinin önüne kakasını yapmıştı. Bu yüzden Tepegöz'e çok sinirli olmuş olabilirsin ve bunu yapmış olabilirsin diye düşündüm. Hayır ya, Allah Allah, bir kakanın lafını mı yapacağız Kerem komiser? Ne olmuş ki yani? Allah Allah ya, affettim ben zaten Tepegöz'ü. Ayrıca adam benim hayatımı kurtardı.
Gagasını yapmış olsa ne olacak? Hayatım diyorum, hayatım kurtuldu. Evet doğru, haklısın, hayatını kurtardı. Doğru söylüyorsun. O zaman geriye tek iki kişi kalıyor. O zaman kesin sen yaptın. Zaten zamanında Tepegöz ve ailesine saldırmıştın. Şimdi de yine yapmışsındır. Kesin sen yapmışsındır. Yarım kalan işini bitirmeye geldin. Ama aklımda tek bir soru var. O mağarayı nasıl buldun?
Madem anladınız anlatayım. Arkadaki cadı kadın Tepegöz ve Huysuz'u takip ettirtti bana. Onların yerini buldu. Onlardan intikam almak için de benim intikamımı almamı sağladı.
Seni şapşal, beni de ele verdin. Seni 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 hain. Demek ikiniz yaptınız. O zaman Huysuz ve Tepegöz, ikinize de birer kişi yolluyorum. İkiniz de intikamınızı alabilirsiniz.
Gönder Kerem komiser. Şimdi işleri bitti onların.
Evet Kerem komiser, onları kocaman dişlerimle löpür löpür yiyeceğim.
Hayır, hayır olamaz. Olamaz bu. Hayır.